Şimdi de bir sıralı listelere bakalım. Sıralı listeler de aslına bakarsanız yine e, blok elemanlarıdır her biri. Bir tane ana blok elemanı, içinde de diğer blok elemanları var. Hemen bakalım. Birisi ol'dur. Birisi de ul'dur. Yani unordered list ve ordered list. Şimdi öncelikle bir ul'u görelim. Ondan sonra ol'a bakarız. Ul liste. Listenin neleri olur? Liste itemleri olur. Yani li'leri olur. Liste item. Bunun içerisine girdiğimiz madde bir. Siz bunu Word'den madde işaretleri olarak hatırlayabilirsiniz. Li madde iki, li madde üç. Bakalım nasıl bir görüntüyü elde ettik. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi madde işaretleri geldi. Şimdi altına da bir tane daha yapalım. Bu sefer ul yapıyorum. Ul ve ol birbirinin aynıdır. İkisi de listedir. İçlerinde ne olacaktır? Liste itemler olacaktır. Çalıştırıyorum ve duruma bakalım. Madde bir, madde iki, madde üç sıra numarası olmadan varken madde bir, madde iki, madde üç sıra numarasıyla gelmiş oldu. Bunları Roma rakamı veya e, başka şeylerle yapabiliriz. Mesela type eşittir A diyelim. Gördüğünüz gibi A, B, C şeklinde oldu. Veya I dedim. Roma rakamı. A dersek alfabetik olarak, I dersek Roma rakamıyla, büyük I dersek büyük Roma rakamlarıyla. E normal hiçbir şey yazmazsak varsayılan olarak ne olacaktır? Bu şekilde gerçekleşecektir. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey, onu göstereyim. Her biri aslında bir nedir? Li'dir. Pardon, div gibi davranır. Bir blok elemanı gibi davranır. Ebeveyninin yüzde yüz genişliğini alır. Şuradaki ayarları görüyorsunuz. Tamamen pencereyi kaplamamasının sebebi ebeveynleri olan şuradaki ol veya ul'un içerisindeki padding ayarlarından padding'e daha sonra tekrar geleceğiz.